Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün FIFA Mobile'deyiz. Yeni sezon geldi. Sezon sonu ödülleri de geldi. Bugün ödülleri alacağız. Yeni sezona da bakacağız. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Ondan önce FIFA severler videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açtı bile. Ödülü al dedik hocam. Ödülü al dedik. Tamam, bunun da ödülünü al baba. Şöyle geldik. Derecene değişiklik yok diyor. Pro'ya gidiyor. Tabii biz her zaman pro'yuz kardeşim. Kapat dedik. Sezon sonu ödülü diyor. Tıkladık. Bize ne verecek? Gidiyor. Gidiyor. Güzel oyuncu gel. Hollanda. Merkez ofansif orta saha. PSV'den geldi. Kim geldi? 108'lik Simons geldi abi. Satılabilir mi lan bu? Gerçi satılsa ne ki lan? Üzerine 4 milyon jeton verdi. Meydan okuyan fişi 775 verdi. Antrenman aktarım öğesi verdi. Bir tane daha sezon sonu ödülü. Lütfen güzel bir şey gelir misin? Gönderiyor hocam. Bakalım nasıl bir şey. Portekiz. Sol kanat. Milan'dan Leao geliyor. Oha. 108'lik mi gönderecek kanka sürekli? Leao da geldi hocam. 3 milyon, yine 4 milyon jetonumuz var. Meydan okuma fişi 828. Antrenman aktarım öğesi de 2000. Şöyle geldik. Haydi bir sürpriz. Farklı bir oyuncu, güzel bir oyuncu. Lütfen gönder. Sağlam bir şey gönderir misin? Portekiz'e geldik yine. Santifor dedik. Ronaldo geliyor. Ronaldo geldi. 104'lük Ronaldo. Allah belanı versin. Hepsini 108'lik verdin de. 1 milyon jeton meydan okuyan fişi 300'de verdi. Canım sıkıldı lan. Ronaldo'yu nasıl öyle verdin? Görevlerde ne varmış? Şurada Retro görevleri varmış. Bunu aldık. Günlük mağaza girişinden bunları bir onayladık. Onun dışında pazara geldiğimizde 4 tane emirimiz var. Hocam Benteke'ler gitmiş, Duruysu'lar gitmiş, Fernandez de, Enzo Fernandez de gitmiş. Oyuncular dedik. Şu an gitmesini istediğimiz satılabilir oyunculardan. Hocam Leao git kanka. Teşekkür ederim. Şöyle Leao'yu sattık. Herkese mi Leao vermiş? Allah cezanı versin. Simons alınabilir oyuncu var. Şurada hocam Simons'u aldık. Satlığa koyduk. Onun dışında 106'lıklar, 105, 104'lük hocam Ronaldo. Ronaldo kesin satılır. Ronaldo, oha. Herkese Ronaldo vermiş lan oyun. Şurada iki tane daha 104 gördüm. Bu ikisini daha satayım da. Şu hocam Shaolele özellikle güzel paraya gidiyormuş. Onun dışında bir tane daha satışa sunalım. Hocam Olivier Giroud'u da aldık. Onayla dedik. Emilem'de Simons satılmış bile. Şimdi geri geldiğimizde Retro Yıldız'a atladığımızda hocam 126 var elimizde. Bu oynandığında bunu halledeceğiz. Ödüllere geldiğimizde açıldı mı burası? Açıldı mı? Açıldı artık Goat be. Bunları açtık işte. Şurayı ne zaman açmayı planlıyorsun reisim? Oğlum 24 3 gün sonra açılıyormuş. Oo, onu beklememiz lazım. Biz Retro Yıldızlardan şu an bir şey yapamıyoruz. Yıldız biletinde 14'e gelmişiz. Çok da fazla ilerleyememişiz. Devam et dedik hocam. Ana ekrana geldik. Takaslarda yanan var. Retro Yıldızlar var. Kahraman Sereni. Bunu zaten biliyoruz. Takas niye yanıyorsun o zaman? Gizemli transfere geldiğimizde kral yeni transfer gelecekti. Kaç seviye lan bu? 110 artı gen oyuncu. Ha, hepsi gelebilir. Bak şimdi işin rengi değişti. Burada 108 ile 110 gen arası oyuncu var hocam. Umarım güzel bir oyuncu gelir. Satılabilir pahalı bir oyuncu istiyorum. İngiltere. Sağ orta saha. Arsenal. Hocam Pepe mi lan?
Ha, Saka. Saka, özür dilerim. Ucuz. Ucuz. Bu da ucuz baba. Bunu aldık. 3 saat sonra bu açılacak zaten. Gizemli transferde bunu da bekliyoruz. Daha sonra işte o 114'lüğü almak istiyorum. Onun dışında geldik. Bir tane transfer yapmak istiyorum arkadaşlar burada. 136 geniz. Orada bizim şu an yapacağımız değişiklik arasında Almiron'un yerine bir sağ kanat bakmak istiyorum. Almiron 112'lik minimum bir 113'lük bir sağ kanat artık koymak istiyorum. Almiron'un bilgilerine bakabilir miyim? Şöyle Almiron bilgiler hocam 250 ama satılamıyor. O zaman bizim buraya 113 gonca almamız lazım. 155 milyona bulabilir miyiz lan acaba? Sağ kanat. Şöyle geldik. Aslında bulma şansımız var. 113 minimum. Şuraya da 117'ye kadar çıkacağım baba. Tamam mı? Pozisyona geldik. Sağ kanat dediğimizde şuraya kaydet dedik. Ara dedik baba. Oha, çok fazla paralar. Aha, orada oyuncağı gördüm. Hocam kayıt var ama kayıt şu an yok. Di Maria var 300 milyon. Üzerine Berardi var 337 milyon. Bernardo Silva 569 milyon. Jairzinho 600, Salah var. Mahrez var. Alvaro Müller, Messi var. 1 milyar 350 bin. Şöyle o zaman ya Di Maria ya Berardi'yi alacağız hocam. 114'lük Berardi mi daha mantıklı? 113'lük Di Maria mı? Aslında 114 Berardi daha mantıklı. Şöyle özelliklerine bir bakalım. 154, 145 hız, 109 şut, 138 pas, 154 dribbling. Peki Di Maria'ya geldiğimizde 140, 145, 140, 152. İki ayağı da 5'miş. Berardi'nin sağ ayağı ters ayağı arkadaşlar 4'müş. Orta açamıyorum. O zaman Berardi almak bir tık daha mı mantıklı? Yani burada hocam Di Maria almak daha mantıklı. Fiyatı yükselişe de geçiyormuş aslında. Ne oldu lan? Satışım bitti mi? Lan hocam şöyle. Ana gözünün önünde aldılar lan bir tane. Gözünün önündeki Di Maria'yı çektiler. Ana bir tane varmış ondan.
Düşer aklıma bomboş.
Bir daha ara. Satışa sunulur mu? Yok. 2 tane 300 bine alınabilir şey var ha. 316'ya teklif satın alabiliyor muyum? Bunu 302 bin, 302 milyon yapsak. Bir emir gönderdik de acaba bir oyuncu gelir mi ki hemen? Aa, Di Maria gitti. Emirlerim satın alınıyor hocam. Bir Di Maria çekebilir miyiz ya? Lan bir tane Di Maria lan, en çok parayı ben verdim ha. Bana bir tane Di Maria satar mısınız kankam? Şu an kaldık öyle. Neyse. O gelene kadar hocam mağazada şurada elmasları hiç etmek istiyorum. Elmasları harcamak istiyorum. Burada standart paketler. Hocam 106 112'lik oyuncu geliyormuş. 110 117'lik oyuncu da gelebiliyor. Buradan da açabiliriz. Onun dışında başka sınır tekliflerde var mı? Yok. Bunlar maddi şeyler. Retro yıldızlara geldiğimizde kral ney var? Şunu retro yıldızlara çevireceğiz ama bir tane var. Şu 1250'lik bir tık mantıklı. UCL en iyi 11'e geldiğimizde yok. Etkinlik dükkanına geldiğimizde yok. Tek alınabilir olan zaten buymuş oğlum. İki tane bundan alacağım. Belki 117'lik bir oyuncu gelir, sürpriz olur. Bambaşka şeyler olur yani. Şöyle bir tane açayım lan. Bir sürpriz gelir mi lan? Lütfen bir tane sürpriz gelsin. Lütfen. Allah belanı versin ya. Hocam aşağıda kim geldi? 106'lık Gedson Fernandes geldi abi. Tamam, bir tane daha açalım.
Haydi son bir tane açma hakkımız var. Lütfen gel. Lan oho, Allah belanı versin ya. Hep boşa sallıyoruz baba. 106'lık Hakan geldi. Hep Türkiye'de yakın oyuncuya geldi de. Bu bayağı sinirimi bozdu ya. Bari şu pazardan şeyi Di Maria'yı çekebileydik be. Şu an elimizde gerçekten Di Maria kalmalı lan. Böyle bir şey var mı lan? Di Maria. Hocam o zaman Berardi'yi mi alalım bunu iptal et? O zaman öyle yapalım. Tamam. Şu önere geldik. Arama. 113. Şuraya da 114. Tamam mı? Adam yok. Pozisyon sağ kanat hocam. Kaydet. Ara. Şöyle Berardi'den alalım oğlum bir tane. Ne yapak? Oha 999 tane varmış. Bu o zaman herkese çıkıyor kral. Bunu almak çok mantıklı değil. Bu herkese çıkıyor. Abi Di Maria bir tane gösterin lan. Lan bir tane şöyle yok mu ya? Yüksek fiyatı satışı lan. Yok, alamıyoruz. Şu an Berardi alıp zarar da etmek istemiyorum aslında. Tam 114'lük Berardi var da bu adam fiyatı daha da çakılacak. Ama Di Maria'nınki çakılmaz abi. Oturup Di Maria'nınkini mi bekleyeceğim ben? Çok üzüldüm şu an ya. Vallahi billahi sinirim bozuldu ha. Hocam 6 ay bekledim olmadı. Di Maria yok, bir tane vardı, elimizde kaçırdık. Elimizden kaçırdık. O yüzden 114'lük Berardi alıyorum. Ya satarım diye düşünüyorum ya. Ama şimdi hani 114 seviye oyuncuya göre de iyi. Umarım bunun bedavası yoktur. Bedava bir yerden vermiyordur. Hocam emirlerime geldiğimizde Berardi'yi de satın aldık 333 milyona. Birazcık mecburi bir transfer oldu diyebiliriz. Hocam 22 milyon paramız kalmış. Şuraya çalıştır diyelim hocam. Antrenman seviyesini aktardığımızda Berardi'yi aldığımızda şöyle transfer yap diyoruz hocam ve burada Berardi'yi alıyoruz. Onun dışında değiştir diyoruz baba. Tekrar buraya Berardi'yi koyduk ve 119 gen Berardi de takımımıza oturmuş oldu. Elimize kolumuza sağlık. Şimdilik bizi idare edecek bir oyuncu. Sokrates'in yerine şeyi bekliyorum bildiğiniz gibi. Xabi Alonso'yu bekliyorum. Onun dışında transferler gelmeye devam edecek. Evet hocam, dün videoyu bitirmeden video hata verdi. O yüzden bugün videoyu tamamlamak istedim. Ayrıyeten de birkaç tane yıldız bileti yaptık dünden. Onları da bitirip onları da açıp hemen videomuzu tamamlamak da istiyorum. Yıldız biletine geldiğimizde ilerlemeyi bayağı kat ettik ve 106 111 ya da 108 113 arası oyuncu alabiliyoruz. Elmas alabiliyoruz, cevher ve onun üzerine de hocam para alabiliyoruz. Şuralardan artık güzel oyuncu çıksın istiyorum. Yani hiçbir yıldız biletinden hiçbir şekilde güzel bir oyuncu çıkmıyor. Ben buna çok fazla üzülüyorum. Eskiden böyle değildi, sürpriz oyuncular çıkıyordu. Ama son 2 haftadır ne yapmaya çalışıyor EA Sports bilmiyorum. Bakalım hakkımızda hepimizin hayırlısı ama çok çirkin bir durum EA Sports'un yaptığı diyelim. Baksana 108 113'ten gelen oyuncuya bak. Abi 1.7 milyonluk oyuncu geliyor ya. 113'lük falan geç. 112'lik gel, 111'lik gel, onlara da razıyım. Ama hiçbir şekilde EA Sports bu paraları bize, bu oyuncuları göndermiyor. Buradan çıkan para da yine minimum tutar olan 300 bin. Yani şöyle baktığında gerçekten üzülüyorsun, anladın mı? Bu oyuna para yatırıyorsun, bir maçlar yapıyorsun, emek sarf ediyorsun, bilette ilerliyorsun. Aman bir şeyler yapabilir miyim diye. Ama EA Sports En diplerini minimalize verip gerçekten kendi karını ortaya koyuyor. Şu kadar geldikten sonra aldığımız ödüllerde sadece bunlar. Sayın EA Sports'tan umudumuzu kesem ne yapalım? Onun hakkında hiçbir bilgim yok. Bir sonraki videoda arkadaşlar belki şu FIFA Points'ları harcayabilirim. Şu mağazada neyler var? Burada sınırlı teklifler var. Öne çıkanlardan arkadaşlar. Bunlardan açabilirim. Şu 50 olarak kutlama paketi özellikle. Bunu açayım mı, ne diyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bunu açma durumumuz var. Retro yıldızlardan açma durumumuz var. Şu 500 FIFA Points ya da 2500 paketleri açabilir. Şu ultra paket biraz daha tatlı duruyor. Bundan belki bir iki tane açma durumumuz olur mu? Bilmiyorum. Yani şunlardan gelecek olsa amenna diyeceğim de gelmiyor. Boşa açıyor hissiyat oluyor. Gerçekten üzüyor. Ama yapabileceğimiz bir şey yok. Nereden devam edelim? En hızlı parayı nasıl kasarım? Neler yapmalıyım? Hangi oyunculara artık odaklanmalıyım? Kimlere satmalıyım? Kimlere almalıyım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kadromuz bu şekilde transferlerle devam edeceğiz. Sanırım yeni etkinlik de gelecekmiş. Ondan da devam edeceğiz. Videoyu beğenseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.